Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımın kaleciliğini konuşacağız. Ben yorum yapacağım. Siz de istediğiniz yorumu yapacaksınız. Ee, şimdi benim Burak, Osman Burak Tıraş diye bir arkadaşım var. Diğer videoda da Osman, diğer Osman olan arkadaşımı konuşacağız. Şimdi benim Burak, Osman Burak Tıraş arkadaşım çok iyi bir kaleci. Aynı benim gibi sayılır. Benden iyi olmasa da yine iyi bir kaleci. Yani ben kendim olarak ondan daha iyi bir kaleci olduğumu düşünüyorum. Ee, aslında tutuşları iyi olur. Tabii iyi. Boyu da uzundur benden. İyi bir kaleci. doksana attığımda çıkarabilir. Ben tabii uzanarak çıkarıyorum. Uzanarak dedim. Yani ee, nasıl diyeyim? Uzanıyorum. Yani bildiğiniz uçmak. Burak arkadaşım da aynısını yapıyor. Zıplıyor havada ama benim gibi uzanmıyor. Böyle yapıyor. Hopa. Arkadaşlar kusura bakmayın, video donup e, geliyor geri. Arkadaşlar şimdi size söyleyeyim, boyu uzun. İyi, iyidir bana göre aşırtmalarda ama normal köşelere giderse onun için kötü. Mesela benim için köşeler doksanlar iyi. Aşırtmalar da çok da iyi değil. Yiyorum yani öyle şeyleri. Mesela çıkışmalarım iyidir. Osman Burak arkadaşımla da ben kale, kaleci idmanlarını iyi biliyordum. Onu çalıştırdım. Yani bana göre çok iyi bir kaleci. Efso bir kaleci. Efso ne demek derseniz efsanevi. Bizim dilde böyle kardeş. Evet arkadaşlar. Şimdi benim Osman Burak arkadaşım efsanevi bir kaleci. Kendisini çok seviyorum. Çok iyi bir de bir kaleci. Ee, mesela nasıl diyeyim? Bazı topları kolaylıkla çıkar ama nasıl diyeyim? Böyle hilecilik yapar yani. Böyle yapmasını hiç sevmiyorum. Neyse size söyleyeyim. Yani kısaca benim yorumum, iyi bir kaleci. Benden iyi olmasa. Şimdi geçelim ikinci konumuza. Hazır mıyız? One, iki. One, iki. Ve evet arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Round ikimize geçtik. Osman'ı konuşacağız. Osman da ben, benim kadar sayılır. Yani şu kadar bir boyu var. Benden bir, bir beş parmak kadar falan uzun. Ee, iyi de çıkarıyor ama fiziğini geliştirmesi lazım. Refleksini geliştirmesi lazım kısaca. Nasıl diyeyim, iyi bir kaleci o da. Burak'la eşit olmasa Burak ondan daha iyi bir kaleci yine. Bana göre aralarında en iyi kaleci benim.
Siz de en iyi kaleci kim olduğunu veya sizin ailenizden kimse yorum e, şey videomuzu çekip paylaşabilirsiniz. Paylaşmak yani e, videomuzu atabilirsiniz. Hepinize hoşçakalın diyorum. Görüşürüz. Bye bye. Remix.